Irmağı deniz, denize okyanus sığmaz. Aşık olmayana anlasan da ben sen anlamaz. Hakka ulaşmak için yoldur desen kimse inanmaz. Gönlünde zerre miskan şems olmayan yanmaz, yanamaz. Ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldı ayak yerine Belki sana kanat verecek Kuyu dibinde kaldın diye üzülme Yusuf kuyudan çıktı da Mısır'a sultan oldu unutma İstediğin bir şey olursa Bir hayır olmazsa Bin hayır ara Geçmiş ve gelecek insana göredir Yoksa hakikat alemi biridir Bu alem bir rüyadır Zanna kapılma ey can Rüyada elin kesilse de korkma Elin yerindedir Dünya bir rüya ise Başına gelen felaketler de geçicidir Neden çok üzülürsün ki Her şey üstüne gelip Seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde Sakın vazgeçme çünkü orası gidişatın gide geçeceği yerdir. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Kainatın en uzak köşesi senin içinde ufak bir nokta. Ama sen bunun farkında bile değilsin. Derdin ne olursa olsun korkma. Yeter ki umudun Allah olsun herkes bir şeye güvenirken senin güvencen de Allah olsun. Hiçbir günah Allah'ın yüce merhametinden büyük değildir. Ama sen yine de günah işlememeye bak. Lata sen, üzülme. Derdin ne olursa olsun bir abdest al. Nefes gibi ve bir seccade ser. Odanın bir köşesine otur ve ağla. Dilersen hiç konuşma. O seni ve derdini senden daha iyi biliyor, unutma. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, tozu al kovmaktır. Allah tozunu alıyor diye Niye kederlenirsin ey can niye <laughs> Latazen üzülme Bir şey olmuyorsa ya da iyisi olacağı için Ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur şu uçan kuşlara bak. Ne ekerler, ne biçenler. Onların rızkını kefil olan Allah, seni mi ihmal edecek sanırsın? Yeter ki sen istemeyi bil. Belalar sağına kamullar gibi yağar. Ancak başını ona tutturabilenler, aç kaydına geçenler. Bela yolunda muayyen bir menzildir aşk. Her nereden gam kelimesi gelse de aşk derdinden olan kişi baş derdinde değildir. Yapılma, yıkılmamadıdır. Topluluk, dağınıklıkta düzeltmek, kırılmada murat, muratsızlıkta varlık yoklukta gizidir. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Ne kötüdür. Eğer sen hak yolunda yürürsen senin yolunu açar, kolaylaştırırlar. Eğer hakkın varlığında yok olursan seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz götürürler. Sevginin diğer bir adı da sabırdır. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. Acıya sabredersin, adı metanet olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersen adı da aşk olur. Ne istersem ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir. Vermezse imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem ama açılmaz ya umutsuz olma yeter ki o kapıda durmayı bil yeter ki o kapıda durmayı bil